Sadece tek bir bezeden çok kolay bir açma tarifi yapıyoruz. Yoğurma kabımıza yaş maya ve suyu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Ardından şeker, yumurta akı, tuz, süt ve sıvı yağ ekledikten sonra tekrar karıştırıp unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyip yoğuruyoruz. Hamurun kıvamı ele biraz yapışacak. Hamurumuzu mayalandırıyoruz. Mayalanma işleminden sonra hamurumuzun havasını çıkartıyoruz. Yağımızı azıcık yağladıktan sonra hamurumuzun üzerinden el hareketleriyle açma işlemi yapıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağı üçe böldükten sonra bir kısmını açtığımız hamurun üstüne sürüyoruz. Sürdükten sonra katlama işlemi yapıyoruz. Karşılıklı uçları ortaya gelecek şekilde buluşturuyoruz. Güzel bir şekilde düzeltiyoruz. Tereyağı sürüyoruz. Bu sefer de katlama işlemin sağ ve sol yanlarını ortada birleştiriyoruz. Hamurumuzu çeviriyoruz ve tekrar el hareketleriyle açıyoruz. Üzerine en son parça tereyağı sürdükten sonra şeritler halinde kesiyoruz. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyoruz. Şeritlerden bir tanesi alıp ikiye katlıyoruz. Bir ucu kendinize doğru, bir ucu da dışarı doğru spiral şeklinde sarıyoruz. Sardıktan sonra son ucunu altına geçirerek sabitliyoruz. Açmaları tepsiye dizip on beş dakika mayaladıktan sonra üzerine yumurta sarısı pekmez sürün, çörek otu serpin ve iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişirin. Fırından çıkan puf puf açmalarınızı sıcak servis edebilir ve ileride yemek için dondurucudan çıkarabilirsiniz. Afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.